Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı.
Adım Rasim Soylu, Yıldız Üniversitesi Sanat Tasarım Bölümünde doktora yapıyorum. Yani Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ortaya koymuş olduğu Risale-i Nur eserlerinin bütün dünya tarafından okunması ve araştırılması, biraz akademik ortamlarda tezler ortaya koyularak böyle sempozyumlarla paylaşılması çok önemli. Ve bunun üç dilde hem Türkçe hem İngilizce hem Arapça olarak bütün dünya gündemine kazandırılması çok faydalı bir çalışma oldu. Ben bu sempozyumun bazı bildirilerini henüz sempozyumun internet üzerinden de inceledim. Yani şu anda bütün dünya paylaşımına açılmış ve çok başarılı bir organizasyon olarak tanımlıyorum. Bediüzzaman Hazretleri çağımıza uygun bir Kur'an tefsiri yazmış. Biliyorsunuz ki şu anda internetten her türlü bilgiye ulaşılabiliyor. Artık ansiklopediye başvurmak gibi bilgi için bir kitaba başvurma dönemi sona erdi. Ancak bilhassa Risale-i Nur gibi bir yorum, çağdaş bir Kur'an yorumu hala güncelliğini koruyor ve bütün dünya tarafından kaynak ve eser olarak başvurmaya devam ediyor. İnternetteki bu bilgi kirliliğine, bilgi yoğunluğuna rağmen Risale-i Nur'un hala kitap olarak canlılığını devam ettirmesi çok büyük bir olay. Peygamberler insanlığın ortak öğretmenleridir. İlk insandan itibaren insanlığı bilim, sanat ve her türlü insani değerlerin gelişmesi noktasında rehberlik ve öğretmenlik yapmışlardır. Biliyoruz ki ilk insan Adem Aleyhisselam cennetten gelmiş. Yani bizden daha modern, daha üst düzey yaşamış bir insan ve ona talim-i esma ile hem bütün bilimlerin temeli olan eşyanın isimleri hem de bütün bilimlerin hedefi olan, en nihai noktası olan Esma-ül Hüsna talim edilmiş. Dolayısıyla ilk insandan itibaren genetik olarak bize ilime, bilime ve sanata karşı varis olma özelliği kazandırılmış. Peygamber Efendimiz de Miraç'la bu kainattaki bu güzelliklerin, sanatın ve bilimin kaynağını, atölyelerini, fabrikalarını ve bizzat kaynağı olan Esma-ül Hüsna'yı ve Zat-ı İlahi, yani Rüyet-i Cemalullah'ı görmekle Peygamber Efendimiz en üst düzeyde eğitim almış bir insan olarak bize o kapıyı açmış, velayetiyle gittiği Miraç'tan risaletiyle dönerek bizlere de o kapıyı açık bırakmıştır.